Söyleyelim.
Ha.
Tamam mı?
Tamam söylüyorum. Beraber ben ben katılmıyorum da senin
Niye? Beraber katılacağız. Keklik dağlarda çağıldar, görenlerin bağrı yanar, görenlerin bağrı yanar, ağlarım ben kekliğime. Ulan niye şaşırdık biz ya? Sen alıyor musun onu?
Şaşırdım, şaşırdım.
alıyorum alıyorum. Olsun baştan alalım.
<clears throat> Dur bir su içelim.
İşte baştan alıyorum.
Yavaş.
Herhalde alıyor. kırk altı, ha kırk yedi alıyor.
Sıfırla o zaman.
Olsun devam etsin o. Sonradan ayarlarım ben onu. <clears throat> Aslında ne tarafından alıyor bu? Herhalde şuradan alıyordur.
<clears throat> Keklik dağlarda çağıldar, yavrum diye diye ağlar, görenlerin bağrı yanar. Ağlarım ben kekliğime,
Ben keyfime
seherde öten bülbülüme leyley, ağlarım ben kekliğime.
ben
İpeklenmiş tüylerine, yanaktaki benlerine leyley, ağlarım ben kekliğime. Keklik bizden uzaklaştı, yolumuz sarpa dolaştı. Hünkâr kalasını açtı, belki de yavrusuna kavuştu. Ağlarım ben kekliğime leylim, seherde öten bülbülüme.
Leylim.
İpeklenmiş tüylerine, yanaktaki Allah Allah benlerine leylim, ağlarım ben kekliğime. Ama güzel bir şey, değil mi?